Ben bin dokuz yüz elli üç doğumluyum. yetmiş yaşındayım şu anda. Kastamonu Araç Tatlıca köyünde doğdum. on dört yaşında gurbet hayatım var. altmış yedi senesinin Kasım ayından beri. Hep gurbetteyim yani. Ankara, İstanbul. İlk mesleğim pastacılıktır. Ondan sonra askerden sonra memuriyete girdim, P T T'ye. yirmi dokuz sene P T T'de çalıştım. iki bin altıda emekli oldum. Kastamonu Araçlı köyde yaşadım. Yani köyde. Oku, ilkokulumu orada okudum. İlkokuldan sonra tabii okuyamadık. Okutamadılar daha doğrusu. E, yoksulluk döneminde. Gurbet hayatına geçtik. Gurbette geçti hayatım böyle şimdi. Ümraniye'ye yetmişte geldim. altmış yedide Ankara'ya gittim. yetmişte İstanbul'a geldim. yetmişten beri İstanbul'dayım. Tabii İstanbul'un o zamanki çehresiyle şimdi çehresi arasında çok fark var. Yani gerek coğrafya olsun, güzelliği bakımından olsun, nüfus bakımından olsun. O zaman huzur içinde e, ulaşım zorluğu vardı. Bir semtten bir semte e, yani ulaşım gidemiyordum. Mesela Ümraniye'ye geldiğim zaman mesela ben Karşı'da çok durdum. Ümraniye son durakta mesela buraya Armanya Çakma beş dakika sonra gelemezdik. Şey, açık hava sineması vardı buraya. Sinemaya gelirdik mesela akşam onda. E, o zaman Ümraniye'de yani yoksulluk dönemi benim kesinlikle. Yani terör olayları ya başlangıcıydı. Bu Mahir Çayan şey dönemler zamanı o zaman başlamıştı. Terör olayları vardı. Kıtlık vardı. Elektrik kesintiler olurdu. Günde dört saat çalışamazdık. Diğer gıda ürünlerinde mesela ulaşıma işte mesela hep kıtlık, kuyruk vardı, şey vardı. Yani yoklukla geçti hep şeyde, mücadeleyle. Ama insanlar da yine mutlu yani. Bir kaynaşma vardı o zaman. Birbirlere yardımlaşma vardı. Şimdiki değildi. Ben o tarihlerde mesela sokakta e, yürürken mesela bir tane kadına böyle sigara içen geçtiğini görmezdim. Çok iyiydi. Yani birbirlerine kaynaşma vardı, yardımlaşma vardı. Birinin mesela birimizin işini bittiği zaman bir komşum mesela köylerde olsun mesela birbirimize yardım çok olurdu. Yani benim işim bitti ya, o yerde kaldı. Yani onu iş etmezdik yani. Yardımlaşma çok iyiydi. Şimdi, e şimdi ben Yedikule'de o, o zaman çalışıyordum. Yedikule'de işte komşu valisiyle tanıştım orada. yetmiş yedide evlendim ben. Eşim Çankırılı, Çerkeşlidir. Ben Kastamonu Araçlıyım. Orada komşu valisiyle, gözcüsüyle tanıştık. E, tabii düğün yapmadık, nikahtan evlendik. Gayet mutluyum. Aşağı yukarı kırk sene üzerinde bir şeyim var. İki oğlum, bir kızım var. Çocuklarım ikisi Kadıköy Belediyesi'nde. Kızım burada şeyde, Yavuz Türk'te.
Üç tane de torunum var, dört tane torunum var. En çok benim hatıram mesela ben gaziyim, Kıbrıs gazisiyim. Şimdi biz oraya giderken biz seçme gittik. Seçme askeri olarak gittim ben. bin iki yüz kişi. Biz orada bir alan açmak için gittik. O alan açmaya giderken tabii kimimiz evli, kimisi şeydi. Bekardım ben tabii. Evli olanlar bazı hüzünlüydü. Biz biliyorduk ki orada belli bir yerimiz var. Oraya gideceğiz ama bir, hiçbir yerimiz yok bizim orada. Ama iç içe yaşayalım biz. Yani coğrafya yapıyı bilmediğimiz için Allah'a emanet olarak gittik yani bir gemi dolusu. Ve Allah onu da başardık. Çok şükür. Alan açtık. Arkamızdan on bin kişi, on bin daha. O zamanki silahlarla, şeylerinden ben tank şoförü olduğum halde ben tek korktuğum tanktı. Yani çünkü eğitime gider her gün arıza yapardı. Allah'ın şükrüyle orada hiç o tank ne arıza yaptı ne sadece bir sefer palet koparttım. Televizyondan yayınlar geliyordu. İngiliz B B C, yani Türk ordusu burayı on yılda aşamaz diyorlardı. O beş parmak dağlarını. Biz on saatte açtık. Kuleden kafayı çıkarmış. Bu ana kurması. O anda biz tabii panikletti. Şimdi zeytini alan, narenciye alanı, beş parmak dağları önünü göremiyorsun yani. Mesela bir geri çekildi neye çekildi? Denize mi gidiyorsun mesela? Zaten denizden vura vura çıktık diye. Yani orada hafıza gitti bize yani. Ben yüzde kırk hafıza kaybıyla geldim. Devamlı tesisten geliyor işte Türk askeri bu dağlar on yedi aşamaz filan. Ama biz on saatte açtık. Ama öyle bir hazırlanmışlar ki mevziler var, mevziden gidiyorsun diyor. Belki son durakta gidiyorsun. Otolar var, cephaneler girmişler. Yani o şeyde biz onun bütün askerlerin, silahlarını hepsini elinden aldık. Ama yakaladığım hiçbir esire eziyet etmedik. Bize iki gün daha müsaade etselerdi adını tam anlardık. yetmiş dört aşağı yukarı kırk sekiz sene oldu. yetmişlerde bu evet. Deniz gezmişler, Mahir Çayanlar, o zaman onlar içindeydik. Ben daha P T T'ye girmeden hastanede çalışırken gece işe giderdim böyle. Sokaklarda böyle ellerini teki yazı yazarlardı. İşte faşizm, memnun, Amerika, memleketi ama bize bir şey yapmazlardı yani. Akıncılar vardı ya tabii bir şey vardı. Örgüt yani karşı. Tarih olayları vardı. altı Ekim olanları mesela on iki Eylül darbesinde mesela P T T'ye yeni girdiğim sene oldu bu. Hep alkışladık o zaman hani terör birden bıçak gibi kesildi falan ama tabii sonradan alkışlanan komutanların ne olduğu, ne çıktığı ortaya çıktı zamanla. E bu, yine bu evde yeni taşınmıştım bu binaya. Daha işte altı ay oldu. O gece yaşadım. Ondan sonra sabahleyin benim aynı hizmete bile kardeşim vardı. Onu aradım. Haber ulaşamadık. E, saat öğleye yakın kalktım gittim. Bu şeyden daha trafik tıkandı. Zor bir halde hizmete vardım. Baktım bina onların izleyenler atmışlar dışarıya. Okul bahçesini yakaladık. Oradan geldik. Neyse onlar sağ salim. Canlarında bir şey yok. Buraya geldim. Burada bir tane ablamın kızı vardı. Ba- Bağcılar'da Oturuyordu. Yeni evlenmişti. Bağcılar'da bir ev yıkıldı diye binada söyleniyor böyle falan. Bağcılar'da hiç onu aklımıza gelmiyor. Haber e, telefon telefona ulaşamayınca kalktık gittik. Bağcılar camlı kahveye vardığımızda baktık o sokak, onun olduğu sokak böyle çevrilmiş. Zabıtalar, polisler, memle falan vara vara baktık o bina. Altı senelik bina tek başına inmiş aşağı yani. Yani betonu şöyle al böyle elinden koyarsın, içine zerre kadar çimento bir şey yok. Orada ablamın kızı yeni evlenen, üç aylık çocuğu, kocası sabaha karşı enkazın altından çıkarttık orada. Bu Bağcılar'da. Yani o Adapazarı gözle değil de ben cenazeyi buradan aldım. Ya gelişmeye çok nüfus aldı burası depremden sonra. Çok gelişti. Çok kalabalaştı. Şimdi değişti yani Gecekondu mahallesiydi bunlar böyle şeyler mesela. Şura on iki Eylül'de şurası mesela Atakent komple P K K yatıydı böyle komple. Bir gecede burayı asker girdi. Ben iyi biliyorum, buradaydım işte. Burayı Kürt aldı gitti. Hep P K K vardı burada mesela. Tabii değişti Gecekondu yer kentsel olarak, şey olarak, mesela bir iş merkezi olarak falan. Mutluyum yani. Ben İzmit'ten buraya tayin oldum. seksende geldim işte. seksenden beri buradayım. kırk üç senedir. Allah yani her türlü kazadan beladan memleketi korusun. Görüyoruz memleketi yani. Bizim başka dostumuz yok. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok.